İyi günler çocuklarım. 3. sınıfta matematik dersindeyiz. Etkinlik yapacağız bu sefer. Yine etkinliklerde kesirleri daha iyi anlayacağız. Kareli kağıttan diyor dikdörtgen çizelim diyor. 6 eş parçaya bölmüş. Sonra diyor ki bunu 6 eş parçaya böldüğünden 6 buraya 6'ya yazıyorum. Paydaya yazıyorum 6'yı. Bir tanesi boyalı olduğu için de onu da üste yazıyorum. Pay kısmına yazıyorum. Bir aynı dikdörtgende diyor ki diyelim ki 3 tanesi boyandıysa üste 3'ü yazıyorum. Alta da yine 6'ya bölündüğü için 6 yazıyorum. Toplamda kaç parça boyadınız diyor. Hem 3 tane burada bir tane de burada olunca ne yaptım? 4 parça boyadım diyor. Boyadığınız parçalar bütünün kaçta kaçıdır? 6'da 4'ü boyanmış oldu diyorum. Siz de videoyu durdurup yapabilirsiniz bu şekilde. Şimdi burada geldik yine kesirleri iyi anlamak için yapılmış şekiller var. Burası 12 parçaya bölünmüş. Gördüğünüz gibi 12'yi alta yazdım. Payda kısmına yazılmış. Kaç tanesi boyanmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tanesi de boyanmış. Turuncu renge boyanmış. 12'de 6'sını gösterir. Burada bir tamın nasıl bölündüğünü göstermiş bize ve aşağıda da şekil olarak gösteriyor. Burada mesela bir tam varmış. Bunu 3'e bölebilirim. 3'e bölmüş. 3'te 1, 3'te 1, 3'te 1. Her bir parçası 3'te 1'di zaten. Onu öğrenmiştik. Burada 4'te 1'ini gösteriyor. Burada 5'e bölündüğü için 5'te 1'i, 6'da 1, 7'de 1. Bakın ne kadar bölünürse 7, alttaki sayı ne kadar büyük olursa o kadar çok bölünmüş demektir. Bunu da unutmuyoruz. Gördüğünüz gibi 6 mı 7 mi? Tabii ki 7 daha fazla bölünmüş. Daha küçük parça düşüyor o zaman. Şimdi bu şekilleri diyor bu sayı doğrusu üzerinde gösterelim diyor. Hem bir tanesini kendisi göstermiş. Ben anlatarak göstereceğim size. Bakın burası 3'e bölünmüş. 1, 2, 3, 3'e bölünmüş. İkincisi 1, 2. İkincisi ne yapılmış? İşaretlenmiş. Sayarken ne yapıyoruz? İki nokta arasını sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4'e bölünmüş. Paydaya onu yazıyorum. Sonra üstten de burası 0 sayılıyor. 1, 2, 3, 4 oluyor. Gördüğünüz gibi 3 bölü 4'te burası olmuş oluyor. Geldik buraya. Bakın önce 1, 2, 3, 4, 5. 5'e bölünmüş. Araları saydım. Şimdi üstündekileri sayıyorum. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Bu kaçıncı? 4, dördüncüsü 4'te 5. 5'te 4 olduğunu gösteriyor. Bir tam varmış yine diyor. Yani sayı doğrusunda 0 ile 1 arası. Buraya ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oluyor. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye bölünmüş. Beşincisi ne olmuş? İşaretlenmiş olarak görüyorsunuz.
Konu değerlendirmesi var. Bununla ilgili olarak da hemen onu da yapalım. Bakın burada diyor ki ne sayı doğrusu verilmiş 0 ile 1 arası. Önce araları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'e bölünmüş gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, dördüncüsünü istiyor. D şıkkına geliyor. D harfinin karşılık geliyor. Burada da A, C ve F noktalarının ne olduğunu söyleyiniz diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Araları saydım, 7 çıktı. Üstleri de sayıyorum. Mesela A diyor 1 bölü 7 yani 7'de 1. Sonra C diyor 7'de 3 olduğunu görüyorum. F'nin de 7'de 6 olduğunu görüyorum. Aslında daha kolay bu işler yani. 0 ile 1 arasında 1, 2, 3, 4. 4'e bölünmüş. İkincisi 1, ikincisi 4'te 2 gördüğünüz gibi çıkıyor. 1, 2, 3, 4, 5'e bölünmüş. Bize üçüncüsünü sormuş. Üçüncüsü de ne yapıyor? 1, 2, 3, üçüncüsü 3 bölü 5 ya da 5'te 3 şeklinde görüyorsunuz. 8'e bölünmüş. 8'de 5'i görüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. olduğunu görmüş olduk. 1, 2, 3, 4. olduğunu gördük. 6'da 4 olduğunu da buraya yazmış olduk. Şekil olarak da diyor ki kaça bölünmüş? 6'ya bölünmüş. 3 tanesi boyanmış. 8'e bölünmüş. 4 tanesi boyanmış. 4'e bölünmüş. 2 tanesi boyanmış olduğunu görüyorum. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı, videolar devam ediyor.